1923-2021 yılları arası kim ne yaptı? Tünel, tersane, gölet, doğalgaz. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından inşa edilen gölet sayısı 1923 ile 2000 yılları arası 220 iken 2000 ile 2020 yılı arasında 332 yeni gölet inşa edilerek toplam gölet sayısı 532'ye çıkarılmıştır. Tünel uzunluğu 1923 ile 2003 yılları arası 83 adet tünel yapılmıştır. Tünellerin toplam mesafesi 50 kilometredir. 2003 ila 2020 yılları arasında 364 adet yeni tünel yapılmıştır. Yeni yapılan tünellerin toplam uzunluğu 567 kilometredir. Ülkemizde toplam 447 adet tünele sahipken tünellerin toplam uzunluğu 617 kilometredir. Tersane sayısı 1923 ile 2002 yılları arasında ülkemizde 37 adet tersane bulunmaktadır. 2002 ile 2020 yılları arasında yapılan yeni tersane sayısı ise 46 adettir. Ülkemizdeki toplam tersane sayısı ise 83 adettir. Doğalgaza sahip il sayısı 1923 ile 2002 yılları arasında doğalgaza sahip il sayısı 5 iken 2002 ila 2020 yılları arasında 76 ilimiz daha doğalgaza kavuşmuştur. Bugün 81 ilimizin tamamında doğalgaz